Hakiki olmayan rakamlar üzerinden evet Merkez Bankamız bu sene gerçekten fırsatını bulduğu her an faiz düşürmeye devam edecek. Buna da şuna güveniyor. Artık diyor insanların döviz iştahı kırıldı falan filan diyor. Peki ne oldu peki Merkez Bankası neden bir anda döviz kredilerindeki artışı sınır koydu? Ya hiç fark etmediniz mi ya? yüz yetmiş milyar dolara doğru uçtuğunu, insanların döviz kredisinin daha ucuz, daha ehven, döviz yerinde saydığı için daha kolay ondan sonra kullanılabileceğini görünce bankalara gidip döviz kredisine saldırdığını, döviz borçlandığını vesaire. Bunlar da risk mesela. Ya hiç hayatımda yani şöyle diyeyim, sebep sonuç ilişkilerini bu kadar geç takip eden, hiç proaktif olmuyor. Tamamen reaktif bir Merkez Bankası çok az gördüm ben. Mesela bir öncekiler de çok enteresan. Anında müdahale ediyordu. Ondan sonra bazıları yanlış oluyordu, o ayrı mesele ama bu Merkez Bankası hakikaten olanı biteni epey bir seyrediyor. Yani ayda bir kere desem iyi, toplanıyorlar da yani mesela yedi ay sonra fark etmiş olmalarına inanamıyorum. Yani yedi ay sonra dediler ki biz bu döviz şeyine, kredilerine fren atalım.
Evet.
Mesela bu da bana garip geliyor. Yani çok hani proaktif diyoruz ya belki değil ya hiç proaktif. Proaktivite kelimesini çok yanlış anlıyor insanlar.